Arsan Oto Cam'ın değerli müşterileri, bugün yine bir beyaz kelebek. Bu yıl hep beyaz araçlar herhalde moda. Bugün aracımız bmw X6. Gördüğünüz gibi yine sökülüyor. Döşeme kapakları beklemede. Sökülmüş hali şu anda döşemelerin. Camlar temizlenip film kaplamaya gidecek. Diğer taraftan bizim Ahmet ustamız söküyor. Şimdi Ahmet Usta'nın söktüğü döşeme kapağını seyrediyoruz devamlı. Bakalım müşterilerin dediği gibi problem yaşanıyor mu döşeme kapağını sökerken. Gördüğünüz gibi elektronik fişleri çıkardı. Açma kolunu çıkardı. Evet. 10 saniye tutmadı. Şimdi izolasyon kapağını sökecek. Bir taraftan sonra camı çıkaracak. Biz de şöyle bir arabamızı gezelim. Arka cama film ölçüsü alınmak üzere konulmuş bekliyor. 4000 motor, dizel bir araç. E1 vites. Kokpitini görelim yine her zamanki gibi. Dokunmatik ekran. Evet, biz videoyu sonlandırırken ustalarımıza kolay gelsin diyoruz.